Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Stumble Guys'ta dereceli oynuyoruz. Yanımızda her zamanki gibi Ege ve Kartal var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Tamam, hazırsanız başlayalım. Bu arada hala yeni karakter çıkaramadım. Hala Pirate Jack'leyim.
Bir de videoya abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Evet. E, videoya geçmeden önce bu videoya en az otuz like atmayı, kanala ve kanallarımıza abone olup yorum yazmayı unutmayın ve bildirimleri açın ki bu videolardan haberdar olun. Yorumlarınızı okuyorum.
Arkadaşlar ne olur artık otuz like atın yani. O kadar editlere bayağı like atıyorsunuz, elli altmış tane. Şu güzelim bayağı emek harcadığımız oyun videolarımıza otuz like atmıyor.
Evet arkadaşlar ya, hiç otuz like gelmiyor böyle oyun videolarıma ama yani Boralo editlerime geliyor mesela.
Oğlum çünkü oha! Oha! Memo! Trambolin altından zıpladım. Oha! Bak yine yaptım. Yine yaptım. Tamam, geçen de yaptım. Memo, Boralo şeyini de yap. Boralo'nun kanalını koyacağım değil mi? Memo gel gel.
Oğlum ben bilerek tramboline atlamıyorum.
Oğlum trambolin aldı, trambolin iyi.
Ama atlarsam ölebilirim.
Yok kanka ölmezsin. Tam ortasına atla. Bak sana gelirsen mesela şöyle atlıyorsun.
Oğlum çok korkuyorum lan.
Şöyle. Bak mesela birileri geliyor ya, onlara blok atmaya çalışıyorum. Memo bu arada hatırlatma yapma, ee, çok iyiyim şu anda. Şeyim yani olmuyor.
Hayır düşme. Ya düştüm ya.
Beni izlesene.
Arkadaşlar bilgisayarda ilk defa dereceli oynuyorum. Şu an şu an e, Kartal'ı izleyeceğim. Ha buldum. Kartal'ı izliyorum.
Arkadaşlar bu arada şampiyon olunca bu karakteri size bedava veriliyor. Oy evet. Evet, pardon. Ama o, sen de söylediğin buydu. Tam burada durursan şey olmuyor.
Anladım.
Ben bir anda bir anda duvar tuttu.
Ege'yi izliyoruz.
Dur bir oyunun sesini kapatayım, daha güzel olacak.
Ege sen öldün mü?
Evet evet.
Tam ayrıla bastım o zaman. Kaç aldık?
Arkadaşlar bu arada dün e, işsiz gibi kastım ve kulüp şeyini artık geliştirdik logoyu.
Artı doksan beş aldım. Evet arkadaşlar, bu arada kulübü size göstereyim. Arkadaşlar kulübü, kulübümüz budur. Endless büyük harflerle Kings, i'leri algılamadı maalesef.
Kings o Kings.
İşte Kings de işte Kings diye yazılıyor.
Ben açıyorum bu arada.
Gördüğünüz gibi artık kulübümüz kanatlı kulüp.
Bir de kanka sen ne güzel bir şeyliği.
Oğlum onun Memo'yla dün anlaştım bin kere sana da söyledim.
Bu arada arkadaşlar benim hesabımı bir daha göstereyim size.
Telefondaki hesabına gidince şey yapacağım. Benim eee
Arkadaşlar bu arada aslında şöyle bir şey var. Kulübün kaptanı benim ama e, ben bir süre başka bir evimde kaldığım için, zaten biliyorsunuz benim iki tane evim olduğunu. E, burada kaldığım için işte o yüzden oradaki hesaptan oynayamıyorum. Bu yüzden şu anlık Kartal'da.
Memo aç aç.
Tam açıyorum, dur.
Ama onlara gidip gelebiliyorum zaten. Ege'ye vermemesinin sebebi Ege o kadar Stumble Guys'a girmiyor.
Ege bir de sen her kulüpte başkansın. Her kulüpte başkansın.
Ne alaka, hangi oyunlarda mesela? Orayı büyük yapıp.
Oğlum o kadar da şey bilmiyorum. Ses efektlerini de bulamadım.
Aa yes! Yes be!
Rush.
Ege mesela kanka şey Memo kulüp kuracağım dedi. Sen mesela kulüp kurmaya yardım ettin, ben de ettim. Bak e, bana kaptanlığı vermenizi istemiyorum zaten.
Arkadaşlar ben bir taktiğim var benim, onu uygulayacağım.
Oğlum kanka adamları
O taktikle kesin birinci olurum zaten.
Oğlum kankalar adamları ekliyor. Nerede botları ekliyor? Envanter ekliyor kanka.
Gördüğünüz gibi burada kimse blok atmıyor. Kimse gelmiyor.
Kanka adamı indirsene Memo. Ne güzel.
Arkadaşlar burası bildiğin yani beş yıldızlı otel gibi. Kimse sizi rahatsız etmiyor.
Neresi lan orası? Memo çok arkadasın kanka, yapma öyle. Ekranın küçülüyor sonra kafan falan karışıyor. Şey yapmasana ya.
Oğlum benim kafam karışmaz. Şu an izleyenler görüyor ne kadar iyi oynadığımı.
Memo yanıma, yanına geliyorum. Memo'yu izliyorum. Memo yanına geliyorum. Memo ölmüyorsun.
Hayır, hayır. Adam var. Adam A F K duruyor. Heh.
Oğlum bir yıldız yetenek yok ki Memo. Hayır oğlum. Tamam tamam.
Hayır ya.
Ya kanka ne yapıyorsun oğlum ya?
Arkadaşlar ben ayrıldım.
Beni izleyin beni beni.
Artı yüz on aldım.
Tek ben kaldım. Beni izleyin. Çıkın kanka ya.
Ben iz... Şurada. Şuradan görevlere basalım. Alalım.
Şu şeyden altı tane lazım.
bin iki yüz elli öf ya.
Ya neydi? Hani yıldız parası var ya, yıldız coin. Ondan şey yaparsam kırk tane yetenek anahtarı alıyorum ve dört yüz yetmiş tane yetenek anahtarım oluyor.
Helal olsun.
Creepy zombi diye bir şey geldi.
Bu arada kulübe kimse istek atmıyor. Niye atmıyor?
Ama oğlum atmıyorlar. Ama bir de şu var. Mesela onun ne kadar iyi yetenekleri kullanabildiği var. Evet yani her... Dur. Bu kulüpte biri var ve onun oynayışını gördün mü kanka?
Gördüğünüz gibi tüm yetenekler yasak.
Kanka. Ee, ay ben atacağım lan.
He, öldünüz mü? Tamam.
Hayır. Oğlum ne bekliyoruz biz?
Tamam, aç deyince açarım ben bir dahakine. Aç deyin bana.
Açsana oğlum. Açtı yine. Açacak mı?
Oğlum Rush Hour gelmesin ya. Block Dash Legendary gelsin.
Ya bırak
Block Dash gelsin. Hayır, Lava Land gelmesin. Lava Land gelmesin. Heh, Laser Tracer.
Lazer Türkçe. İyi. Arkadaşlar bu arada adamlar lazeri atlarken kafalarına doğru atlayın yani zıplamalarını engelleyin ki öldürün.
Aa, Samba olmuş Ege.
Ben geri oy veriyorum arkadan.
Ege Samba karakteri olmuş.
Gördün mü? Gördün mü Memo?
Bir şey görmedim.
Adam buraya doğru zıplayınca şey yaptım bak. Ne yapacağım ki geldi? Lan Allah az kalsın gidiyordum oğlum son saniye.
Ben de az kalsın gidiyordum.
Hayır. Oh, oha, oha. Oo, bana blok attı. Adam
Ege öldü. Kartal'la ben buradayız.
şu an Kartal'ı izliyorum. Ben bu arada alırım. Ege aklını alacağım. Evet, şu an Memo'yu izliyorum. Evet. Ya Memo'ya bakıyorum kanka.
Ya abi zıpladım zıpladım. Vallahi zıpladım.
Beni izleyin, beni izleyin, beni izleyin.
Oğlum yanlışlıkla ayrıla basıp duruyorum ya.
Oğlum bak bir dakika bir şey diyeceğim.
Arkadaşlar ahşap iki oldum.
Memo sen
Burasını dolduralım.
Memo sen
Ne geldi? Fireman Torch geldi. Umrumda olmaz.
kanka yavaş yavaş böyle adım adım yürür aldım olur. Memo kazandım turu, Memo kazandım turu.
Helal olsun. Dur, kulüplerde bir şey gelmiş. Onu da aldım.
Birinci. Memo bak sana bir şey göstereceğim kanka. Yapamazsın. Ama yes. Oo, bin iki yüz.
O kulaklığım sıkıştı. Heh.
Memo bak sana bir şey göstereceğim tamam mı? Memo.
Göster.
Memo. Gerçekten o Laser Creature'daki hatanı düzeltecek.
Ama abi ben zıpladım normal. Karakter bildiğin aşağı çekti kendini.
Mesela.
Oo, SpongeBob Dash geldi.
Tamam göstereyim işte. Aa, gel bakayım. Ege hata Yok çocuğun. Bilgisayardan daha yeni oynamaya başladığı için böyle.
Yani telefonda yapıyorum o taktiği ben.
Hatası var. Bak Memo böyle gitme. Böyle gitme. Hatası olabilir çocuk yani şey gibi illa böyle iyi oynamak zorunda değil.
Hadi bakalım.
Herkesin kendi yeteneği.
Arkadaşlar birinci olursam bu videoya otuz like atın. Bir de beni artık e, üç yüz abone yapmayı unutmayın.
Yüzde yüz abone yapmayı unutmayın arkadaşlar.
Evet, Kartal da yüz abone olsun.
Ben niye öğreniyorsun iyi şeyleri Memo şöyle yap böyle yap. Oğlum ben öyle öğren...
Arkadaşlar burada sakın zıplamayın.
Hayır, hata yapıyor öğreniyorum.
Gerektiği yerlerde sadece zıplayın.
Öyle söylediğim gibi şak diye yapacak şey yok.
Mesela burada.
Oğlum doksan bilmese hep böyle yapacak zaten.
Hadi bakalım. Zıpladım. Zıpladım.
Yürü yürü bak Memo böyle yürüme. Memo kanka nasıl yürüme kanka böyle mesela zıplayarak yürüyor da fake atarak yürüyor.
Anladım.
Punch V S'lerde falan adam mesela sen böyle yürürken çat diye senin
Hayır. Abi orayı kim patlattı ya? Of. Galiba ben patlattım orayı ya. Kendi tuzağıma kendim düştüm. Kartal'ı izliyorum.
Oha! Oha! İki, o değil mi lan? Yuh! Oha! Ben kendim Aa Ege ile sana kaldı. Arkadaşlar size kim olur yorumlara yazın.
Ben kimi tutuyorum biliyor musun?
Kime?
Ben Kartal'ı tutuyorum.
He tamam. Oğlum Ege de iyi oynuyor. Niye?
Ege de iyi oynuyor da şeyden dolayı ya. Kartal'ı ben böyle daha iyi görüyorum ya hep, o yüzden.
Evet, iki bin T L falan.
Evet bak Ege öldü.
iki bin T L mi? Ver lan iki bin T L mi? Ver lan iki bin T L mi? Al.
Ege bak. Videoda hilekarlığa çıkarsın, hiçbir şey demem. iki bin T L vereceğim Kartal'a.
Kanka bu arada vermek zorundasın. Zorundasın bana ne öyle.
Ege videoda söyledin onu, üzgünüm.
Ben bunu oğlum şaka ya. Oğlum okulda Eymen'le e, beş liralığına iddiaya girdim şu kadar yaparsan diye. Ondan sonra sen girdin, o da vermek zorundasın, vermek zorundasın diye tutturdun ama Memo da tutturuyor, ben de tutturuyorum. Vermek zorundasın kardeşim.
Yalnız bir şey diyeceğim. Ben nerede ödül aldım ya?
Bana ne?
Hiçbir yerde görmüyorum hiçbir şey.
Bana ne?
Neyse, yok herhalde.
Oğlum puanı alırım lan.
Şöyle görevlerimize basalım. Şu yedi yüz elli yıldızı alalım. Aldım.
Oğlum valla bu şeyler umurumda değil oğlum.
Ah be. Neyse.
Vermek zorundasın işte.
Açıyorum.
Demeyecektin o zaman.
E, Ege bir de videoda dedim bak, hele gerçek gerçek normal hayatta desen neyse de videoda söyledin.
Burada kaç kişi iddiada yani? Hayır, bu arada yok. Kanka üç bin T L.
Ege vereceksin ya. Bir bakınıza on bin T L atacağım yani.
Ege bak, takipçiler Ege ile kar yazar yorumda, hiç karışmam.
Oğlum haklı.
Ege
Oğlum şakasına dedik, etnik yapıyor.
Oğlum yemin ettin ama şakasına demedin.
Yemin ederim. Evet bu arada yemin dedim. Yemin dedim kanka. Bak burada takipçiler şahit. Tüm YouTube şahit.
Arkadaşlar videodan izleyin, ben de izleyeceğim yemin etmiş mi etmemiş mi.
Oğlum ben duymuyorum. Niye duydum sen bunu?
Ben videodan izleyeceğim ama yine de haksızlık olmasın.
Oğlum iki bin T L vereceğiz. Vermezsen ne yapacaksın?
Abi karakterim fazlasıyla kayıyor benim ya.
Tamam zaten iki bin lira ediyor ki.
Arkadaşlar kusuruma bakmayın ya. Benim karakterim biraz fazla kayıyor.
Sen kendin diyorsun. Ben o karakter kaymıyor kanka, o senin kontrolünle alakalı. Ananı.
Evet dedi ve karakter kaydı.
Memo öldü mü sen?
Öldüm.
Memo bir dakika kanka çıksana, sana tuş ataması vereceğim.
Oğlum Ege'ye Ege'ye şey yapıyorum.
Yok da sana ayarları koydum ama.
Ege de öldü. Alalım şu. Aa sıfır almışım.
Şimdi ayarları girsene kanka. Yukarıda çark var ya, ona gir.
Oo bir dakika bir dakika. Kartal bir dakika. Bir de şunu alalım. Çok iyi.
Memo o ses ne?
Telefon çaldı.
Memo.
Arkadaşlar pardon özür dilerim. Yabancı madde girdi de içeriye.
Yapıcı mı? Memo şimdi ayarlara girsen yukarıda çark var ya, ona gir bir. Sana bir ayar yap.
Oğlum video uzuyor ama. Ha?
Hayır oğlum iki dakikalık bir ayar sadece.
Tamam girdim.
Kanka orada altta giriş var ya, ona tıkla.
Tıkladım.
Ondan sonra aşağıda klavye bağlantıları aç var, ona tıkla.
Açtım.
Tamam kanka oradan bayağı in aşağı. En aşağı in.
İndim.
Orada yetenek biri var ya.
Evet yetenek bir.
Ona iki kere sol klik tıkla. M bir olması lazım. O birin üzerine iki kere tıkla.
Evet tıkladım. M bir oldu.
İ- İkinci yeteneği e, bir kere tıkla, sonra giriş bekleniyor yazıyor ya. Sağ klik bas.
Ne anlamıyorum oğlum neyse.
M iki yap, sağ klik tıkla.
Ege niye çıktı ya?
Bilmiyorum. Sen sağ klik tıkladın mı ikiye?
Oğlum boş ver boş ver, video uzuyor. Zaten yabancı madde girdi, sinirlendim.
İyi tamam hadi aç.
Ege'nin şarjı bitti herhalde.
Yok oğlum o Ege çıkıyor genelde. Sinirleniyor ya da bir şey oluyor çıkıyor.
Arkadaşlar Ege herhalde o iddiaya girdi diye çıktı.
Harbi. Gidip şimdi e, şey, parayı vermemek için gider şimdi harbiden bin tane şey kendine haklı çıkarmak için şey tutar bir avukat avukat. Başlat Memo. Gelmiyor ki.
Arkadaşlar Ege gelmiyor.
Ege sattı yine.
Kaç dakika olmuş? on altı dakika.
Çok bir şey olmaz ki oğlum. Zaten
Oğlum dünkü videom on dokuz dakika oldu. Bugün biraz daha fazla çekeceğim o yüzden.
aynen gerçekten.
Hadi blok dash gelsin ya.
Yes be, lazer deş.
Tam lazer dash de olur.
Lazer deş iyi ya.
Arkadaşlar Ege terk etti bu arada videoyu.
Yani Ege direkt yani fark etmek değil de.
Ama yine de Ege'ye hilekar yazmayın. Şu konuda hilekar yazabilirsiniz. Ona bir şey demiyorum.
Evet ama yani burada yani gitti yemin dedi, şöyle dedi. E, iki bin T L vereceğim yemin dedi, sonra da düştü. Ben kazandım, ay sen kazanırsın iki bin T L vereceğim yemin dedi. Sonra da öldü.
Hayır. Oh. Arkadaşlar birinci olursam bu videoya otuz like.
<laughs> Ben, ben birinci olursam eğer bu videoya altmış like.
Hayır oğlum o kadar da gelmiyor ya.
Ya o zaman kırk like. Arkadaşlar ben birinci olursam videoya kırk like. Ki olurum da. Oo, çok sıkıntılı bu. Oo, oo, tam orada.
Abi ben de geçtim.
Helal oğlum, oradan nasıl geçtin lan? Dikene değseydim ben ölürdüm. Dikene deyince orada sıkıntılı bayağı çünkü. Memo bu arada bu lazer değseydi yukarılarda kardeşim.
On Kartal'la ikimiz kaldık arkadaşlar.
Arkadaşlar ben bu arada Memo'yla sonucu
Ya öldüm ya.
satmayacağım diyecektim de yani ben öyle illa Memo sonucu diye satmıyorum yani adaletli oynuyorum çünkü Memo da mesela benim çektiğim videolarda
Arkadaşlar gördünüz yani Ege nasıl çıktı.
Ege ne alakalı oğlum, böyle şey burada bir şey diyorum.
İşte ondan bahsetmiyor musun?
Yok oğlum. Yok hayır. Mesela e, Ege Şey dedim işte ya bir ara video çekeceğimiz zaman. Oğlum ben karşıdan sonucu olduğu için kanka.
Oğlum Ege çevrim içi.
Kanka öyle gözüküyor da.
Dur bir dakika. Ben Ege'yi aramayı deneyeceğim bir dakika. Ay geldi.
Oğlum niye çıktı?
Ege niye sesini kapıyorsun? Arkadaşlar Ege geldi bu arada.
Ege
Ege sesini aç Ege. Ege sesini aç bak. Takipçiler seni özlemiş.
Evet ama önceki video gibi küfür etme.
Ege açar mısın sesini?
Oğlum açsana. Allah Allah. Aç da kapat oğlum.
Ege hadi gel.
Ege tura gitmiş. Ege tura girmiş oğlum.
Evet tura girmiş. Hadi öl de gel Ege.
Video izliyorum. Ben bu başlat video izliyorum.
Tamam. Bu turdan sonra Ege seni de çağıracağız.
Kanka sadece oyunun sesi geliyor oğlum. Sen de konuş biraz.
Efendim?
Oğlum Ege konuşmuyor ki. Bir nefes sesi geliyor böyle.
Evet bu arada. Arkadaşlar bir ses geliyorsa Ege'nin sesi.
Ege kanka ya konuş kanka. Ya da şey yani oyun sesini ses. Oğlum evet. Oğlum. Ters duvar içi geçti.
Helal.
Ters duvar içi geçti. Kanka şöyle yaptı olmadı. Ege'nin oyunu bitti de kanka oyunun sesi çok geliyor oğlum. Ya ne? Abi nefret ediyorum cidden.
Beni izle.
İzliyorum zaten.
Hadi arkadaşlar birinci olacağım. Allah Allah.
O ne? Lan lazere değdi lan.
Lazer.
Ayağı değdi.
Lazer. Lazer.
Adamın ayağı lazere değdi duvarı kırarken.
Aa yes be. Arkadaşlar birinci oldum. Bu videoya otuz like.
Ben de daha demin birinci oldum o yüzden.
Bakın arkadaşlar yeni şeyim buydu. Size gösterememiştim. İşte yeni animasyonum.
Aa, Memo yeni karakter açıyor. Ucunda bir şey kanka hızlı girek. Ege sen de gel artık kanka. Oğlum bu Ege niye konuşuyorsun? Oğlum sadece küfür ediyor.
Arkadaşlar bu arada başla bronz oldum yazacağım.
Davet etsene.
Dur geldim. Şu görevleri açıyorum da. Arkadaşlar karakter açtım.
Ya açtım da artık.
Dur bir dakika, karakter açtım yeni, onu bakayım bir.
Tamam ben açıyorum oğlum.
Abi yine iyi değil ya. Ay, yo iyi aslında, ben bunu oynayacağım.
Kanka ay
Tamam açtım.
Kanka.
Hadi gelin. Ege sen niye çıktın daha demin?
Kanka. Oğlum bir iki bin lira yüzünden aşağı mı?
Tamam Ege. Vermene gerek yok ya.
Bak komik YouTuber olmuyorsunuz ki böyle. Valla gerçekten çekemem şeyler YouTuber mı olacağız? Herkes gibi olmak zorunda değil. Kanka ama yaptınız tabii.
Ben gayet de komiyim.
Ama kanka sen de söylemeyecektin öyle bir şey.
<laughs> Şaka yaptım bu. Arkadaşlar bu arada Ege'nin söylediğine bakmayın. Biz komik olmaya çalışmıyoruz. Sadece sizi eğlendirmeye çalışıyoruz. Yani biz komik olmaya çalışmıyoruz. Sadece eğlendirmeye çalışıyoruz sizi.
Evet zaten öyle de. Oğlum
Arkadaşlar yeni karakterim bu bu arada. Birazcık geri dönüşüm karakterine benziyor. Bu ne? Ne oldu öyle?
Memo benim kanka.
Da niye öldüm ben? Ben bir şey yapmadım orada.
Ha öldüm ben. Geçti ama. Evet oğlum ben sen öldüm ben.
Arkadaşlar Kartal'ı izliyoruz.
Abisi yok. Memo için bu karakter tak.
İyi Ege. Bombaları patlat.
Hayır. Ya oğlum bu rüzgar önümü kilometre fırlatıyor.
Arkadaşlar sıfır alıp duruyorum ama ya. Ya sanki sınavdan sıfır almış gibi.
Tamam tamam Memo'yu bir e, Memo'nun özelliği.
Bakalım Ege hangi şeyi takmış. Aa, aynı karakteri takmışız.
Evet. Senin ten rengin ne karakterde?
Ah dur dur yanlış gibi. Ben sarıyım sarı.
Tamam hadi gel açıyorum.
Oğlum ben açayım.
Ya ben açarsan daha iyi oluyor neyse. Gel. Bak.
Oğlum düşük kupalı birini açmak daha mantıklı bence.
Doğru diyorsun. Evet. Bak.
Bu arada arkadaşlar yakında bu hesap gelişecek. Çok güzel güçlerimiz olacak. Çok güzel karakterlerimiz olacak.
Memo bu arada kanka sen yetenek anahtarlarını sadece parça biriktir o kadar.
E pança biriktiriyorum zaten.
Evet. Bak ne oldu? Önce kupa biriktir.
Ege ve Kartal gibi pança biriktireceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi biz Ege'yle geri dönüşüm karakteri olduk.
Kartal sana kulübü öğretir, ben de sana Fake izleyenler.
Aa yaptım yaptım. Trambolinden zıpladım.
Atıyorum ya.
Hayır blok atma. Blok atma. Oğlum şu kız bana blok atıyor.
Kaçmaca. Baştan kaçmaca kaçmaca.
Lan kim blok attı bana?
Abi, abi, ping. Memo beni izle.
Hayır ya öldüm. Abi benim...
Beni izle.
Abi nasıl kimse ölmüyor ya? Yani dakika bir gol bir, şu an beş kişi ölmesi gerekiyordu.
Oğlum bunlar sonradan al.
Acaba sen varsın diye mi öyle? Yo.
Hayır oğlum adamlar plat hepsi. Gördün mü nasıl öldüm Memo?
Arkadaşlar sıfır alıp duruyorum da yani dakika bir gol bir en az beş kişinin ölmesi gerekiyordu yani.
Zor geliyor yani Memo oynayamıyoruz.
Neyse hadi aç Ege, bir de seni deneyelim.
Tamam. Oğlum Ege'nin çok zor geliyor. Neyi ki? Oğlum Kartal'a zor gelmez. Memo'ya zor gelir çünkü biz şampiyonuz. Memo platinmiş. Aslında Memo da şey.
Dört arkadaşım var sadece ya.
Oğlum daha çok olacak merak etme. Bir altı var.
Oğlum Dinozor Amdi diye biri var lan. Arka önerilen arkadaşlarda.
Karakter değiştireceğim. Dur, dur karakter değiştirmem lazım.
Çabuk ol, çabuk ol.
Ya benim karakterim normal klasik ee, şey. Sizin videonuzdan at, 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 arkadaşlık at. Arkadaşlık at. Arkadaş
At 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 at.
zaten. Var. Ya oğlum takım işte işte. Bakalım beyin gitti. Bak Kartal'ın beyin.
Arkadaşlar blok dash gelmesi için dua edin. Blok dash, blok dash, blok dash.
Yok oğlum Tracer.
Ya lazer tracer geldi ya.
Bakıyor adamların rankına bakıyor. Ee, yani. Bot var. Gerisi plat. Abi.
Arkadaşlar kulaklıkla konuşanlar hemen kulaklığı çıkarsın.
Evet arkadaşlar kulaklıkla videoyu izleyenler Allah rahmetine kavuşsun.
Evet. <laughs>
Onlar için bir dakikalık saygı duruşu.
Tabii oğlum o kadar da yapmayalım ya.
Kanka dalga geçmeyin.
Dalga geçmedik Kartal, haberin olsun. Sadece kulaklıkla konuşanları uyardık.
Evet.
Konuşanları diyorum ya, benim konuşamıyorum. Video izleyenleri.
Son sabah işte sabah var YouTube'un. Kanka kulaklıkla izliyorum.
Sağır oldun değil mi?
Kulaklar için iki dakika zarar olsun. Şunları güçlü.
Arkadaşlar lazerler çok kötü yerlerden gelmeye başladı.
Evet. Memo Çok fazla fazla çift zıplama, tamam mı? Zor oluyor.
Oğlum çift zıplamaya adamlar blok atıyor.
Memo gözünü severim. Memo gel buraya. Benim yanımda dur.
Adamlar blok atıyorlar.
Biz hepimiz e, işte
Aa!
Memo beni izle.
İzliyorum. Ama kimse ölmüyor abi. Videonun bütün dakikası uzuyor.
Oğlum platin bunlar. Bazıları şampiyon çıkmış ama.
Tamam. Neyse arkadaşlar. Ee, durun bir dakika. Kapanışı yapayım. Artı seksen beş aldık. Evet arkadaşlar, umuyorum bu video hoşunuza gitmiştir. Şu anda ekranın sağında ve solunda iki tane video çıktı. Bu videoları izlemediyseniz mutlaka izleyin ve kan- kanallarımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Görüşürüz. Hadi siz de görüşürüz deyin.
Evet, görüşürüz arkadaşlar.